Ben ömrümde özel günlere tamah eden birisi değilim. Kendi doğum günüm dahil. Bu arada doğum günüm dokuz Aralık, not alın. Çeşitli kutlamalar bekliyorum. <laughs> üç saniyede kendiyle çeliş. Yılbaşında bizim böyle bir Kaybedenler Kulübü yayınımız var mı hocam? Şöyle sabaha kadar biralı arabesk müzik ve rock'tan oluşan bir playlist ile. Değil mi? Değil mi? Şöyle felekten bir gece yapabiliriz. Ben yılbaşında çıkmam dışarı yani. Bir arkadaşımın evinde de öyle çok şey yapmam yani. Benim için bu çok daha güzel bir aktivite olur. Ben çünkü mesela bugün diyorum ya aptal gibi hissettim. Çok çalışamadım. Ve hani bir saatten sonra böyle beş altı gibi ulan akşam olsa da yayın açsam diye hissettim yani. Harbiden bu yayınlar benim hoşuma gidiyor, bakmayın. Yılbaşında böyle muhtemelen daha kafa dengi adamlar olur diye düşünüyorum. Oo, yılbaşında ama aristokrat moda geçeceğiz. Çünkü yılbaşında dışarı çıkmaya izni olmayan liseliler de olacak burada. Yılbaşında kesin aristokrat mod. Demokrasi yok. Yok. Taksim tacizcisi tiplere izin yok. <laughs> Chat'in onda biri de sarhoş olur. İyimser bir rakam yani, bilmiyorum. <laughs> Muhabbet kesinlikle saat iki üç gibi Allah'a ve karı kıza gelir. Çünkü erkek içki masasında muhabbet illaki bu ikisinden birine gelir. <laughs> Hacı Big Bang de çok acayip bir şey ya. Ya o değil de bizim sınıftaki Sıla var ya, uf ne sikilir falan. Doğan Avcıoğlu alıntısı falan yaparız bu. Evet, tombul nefes almayan yayını seyredemez. Şifremiz bu. Giriş şifremiz. Seçim yayını yapmam. Kafayı yerim. Yine A K P kazanırsa kafayı yerim. Hani hadi o gün sarhoştum, o yüzden öyle bir delilik yaptım. Bir de depresif atak dönemindeydim. Ama o gün sağlıklı bile olsam, iyi hissediyor da olsam A K P kazanırsa ben yok kendime hakim olamayabilirim. O yüzden o seçim yayınını yapmam yok. Gidin Nevşin Mengü'yü falan izleyin ya da. <laughs>